Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yüz Yıllık Mucize dizisinin üçüncü bölüm ikinci fragmanı yayınlandı. Yeni bölümde neler olacağını merak ediyorsanız videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Harika ve Ali Tahir çok büyük bir aşk yaşayacaklar. Harika nişanlısından ayrılacak ve halasına durumu anlatacak. Halası Harika'nın yanında olacak. Kendi aşkının yarım kaldığını, bu duyguları Harika'nın yaşamasının onu mutlu ettiğini söyleyecek ve Harika'nın aşık olduğu adamla tanışmak isteyecek. Ali Tahir eski eşiyle karşılaşacak ve evi terk edecek. Harika bunu neden yaptığını anlamayacak ve bu duruma anlam veremeyecek. Halası da bunun olabileceğine imkan vermeyecek. Eşref diye bildiği eski eşini karşısında görünce çok şaşıracak. Sizce yeni bölümde Yüz Yıllık Mucize dizisinde neler olur, tahminlerinizi yorum olarak yapabilirsiniz. Videolarımızın devamı için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.